Gençlerine, değişimin öncülerine, değişimin kadınlarına sonsuz teşekkür ediyorum. Merhaba güzel insanlar, merhaba dostlar. İstanbul'umuzun cennet.
Bütün dükkanlarında, lokallerinde bizi dinlemekte olan bütün yurttaşlarımı hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Aranızda bulunmaktan şunu içtenlikle bilmenizi istiyorum. Allah'ım hiç kimseyi yalnız bırakmasın. Ama bir yere gittiğim zaman, araba yaklaştığı zaman, otobüs yaklaştığı zaman yoldaşlarımı görünce bütün yorgunluğum gidiyor. Yeni bir ne kadar negatif enerjim varsa atıyorum. Pozitif enerjiyle. Çünkü niye biliyor musunuz? Şunu şöyle değerlendirmek lazım. Allah'ım komşu veriyorsa hayırlısını versin. Ortak veriyorsa hayırlığını versin. Esnaf veriyorsa hayırlısını versin. Ama bir de en hayırlısı nedir biliyor musunuz? Yol arkadaşları. Ne güzel bir laf diyor ki, yol arkadaşlarınız iyi ise yol yakındır. Benim yol arkadaşlarım, can arkadaşlarım son derece iyi. Polonezköy benim için son derece önemli. Polonezköy aslında İstanbul'umuz için önemli, Türkiye'miz için önemli. Ben Polonezköy'deki bütün yurttaşlarıma şunu ifade etmek istiyorum. Almanya'nın bir kentinde çok güzel bir Türk köyü var. Orayı aynı şekilde korumuşlar. Buradan giden binlerce yurttaş oraya gidiyor. Brüksel'de Konya Kululların bir yeri var. Herkes inanın giden oraya gidiyor ve Belçika'dakiler de orayı geliştirmişler ve güçlendirmişler. Biz Polonezköy'ü o kadar muhteşem bir noktaya taşıyabiliriz ki burası kışın ayrı turizm merkezi olur, yazın ayrı bir turizm merkezi olur. Allah'ın bize verdiği bu cennet yapıyı, bu cennet güzellikleri mutlaka ve mutlaka doğal dokusuyla beraber korumamız lazım. Burayı inanın ki geliştirip güçlendirmemiz lazım. Beykoz biraz bu tarafa alın onları, biraz bu tarafa alın.
Sevgili kardeşlerim, anlayışımız şu, anlayışımız şu. Arkaya, biraz da arkaya. Anlayışımız şu. Burada bir şey yapacaksak, birinci olarak Sarıgül'ün Büyükşehir Belediyesi'nde birinci çalışma arkadaşları kimdir biliyor musunuz? Köylerimizin, mahallelerimizin seçilmiş muhtarlarıdır. Ben muhtarlarımızla konuşmadan, sivil toplum kuruluşlarıyla konuşmadan, neresi olursa olsun, hangi yöre olursa olsun bir karar veremem. Bu köy meydanına gelirim, Polonezköy'e gelirim. Bütün muhtarlarımı, bütün yurttaşlarımı burada toplantı yaparım. Sevgili kardeşlerim, Beykoz Belediye Başkanımız Hızır Başkan yanımda. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Allah'ım kısmet ederse buradayım. Peki bir siyasinin görevi nedir? Bir siyasinin görevi bireysel çıkar yoksa gönülleri yapmaktır. Başka bir şey olmaz. Bakın bir şey söyleyeyim.
Durma, ilerle, İstanbul seninle. Durma, ilerle, İstanbul seninle. Durma,
İnşallah gençler, inşallah Umut Başkan. Şunu bilmenizi istiyorum. Bugüne kadar 15 yıldır belediye başkanıyım. Yurttaşlarımın arzu etmediği hiçbir karara kesinlikle ve kesinlikle imza atmadım. Yurttaşlarımın istemediği hiçbir olayı yapmadım. Kuştepe'de bizim bir mahallemiz vardır. Esmer vatandaşlarımızın yaşamış olduğu bir mahalledir. Orayla ilgili başka bir projem vardı. 12 yıl önce onlarla konuştum. Dediler ki başkanım biz buradan memnunuz. Peki memnunsanız o zaman oturun yerinizde, huzurlu olun, mutlu olun. Şimdi geldi bana diyorlar ki başkanım acaba şöyle yapabilsek mi? Önemli olan şu, bir siyasi. Arkadaşlar, sevgili yurttaşlarım, sevgili Polonezköyler, bizi burada konuşturan güç kim? Bu mikrofon benim mikrofonum değil, bu mikrofon sizin mikrofonunuz. Bu mikrofon halkın mikrofonu. Öyle bir şey yok. Bak şunu bilesiniz. Sarıgül gücünü...
Halkçı, Sarıgül, halkçı, Sarıgül, halkçı, Sarıgül, halkçı, Sarıgül, halkçı, Sarıgül.
Sevgili kardeşlerim, Sarıgül hiçbir zaman gücünü bulunduğu koltuktan almadı. Ben gücümü bulunduğum koltuktan alsaydım, makam mevki peşinde koşsaydım, Şişli önemli bir ilçe, Türkiye'mizin önemli bir noktası. Şişli'de ben yurttaşlarımdan Allah razı olsun uzun yıllar belediye başkanı olabilirdim. Ama yurttaşlarım bana Şişli belediye başkanı ol demiyorlar. İstanbul'u kurtar diyor.
Hepinizden ricam şu: Anavatan Partili, Doğru Yol Partili, Demokratik Sol Partili, Saadet Partili, Milliyetçi Hareket Partili bütün yurttaşlarımdan ricam şu: ulusal birliğe inanan, bayrağımıza inanan, toprağımıza inanan, inançlarımıza saygı gösteren, büyüklerimizi sayan, küçüklerimizi seven bütün yurttaşlarımın oylarını özellikle rica ediyorum. Şunu bilmenizi istiyorum ki Sarıgül
Durma, ilerle, kadınlar seninle. Durma, ilerle, kadınlar seninle.
Sinan Erdem'de o tarihi yazdınız. Daha önce Abdi İpekçi'de yazmıştınız. Sinan Erdem'de o tarihi yazdınız. Hiç merak etmeyin. Yazdınız ve bütün Türkiye'ye ilan ettiniz, merak etmeyin. Sinan Erdem'i unutmayın. Sinan Erdem'i bir gün tarih konuşacak. Orada sağ olun, çok teşekkür. Oradaki lafları da tarih konuşacak. Hiç merak etmeyin. Hiçbir endişeniz olmasın.
İşte meydan, işte Sarıgül. İşte meydan, işte Sarıgül. İşte işte Sarıgül.
Sevgili kardeşlerim, Sevgili kardeşlerim, sizden ricam şu. Bu meydandan ayrıldıktan sonra bütün esnaf arkadaşlarımdan da ricam şu. Şunu bilesiniz ki Sarıgül hiçbir zaman bana gelen vatandaşıma hangi ırktansın, hangi kültürdensin, hangi mezheptensin, nerede oturuyorsun, hangi siyasi partiye oy verdin diye sormam. Sana nasıl yardımcı olurum diye. Ve başka bir şey söyleyeyim. Burada bulunan siz benim arkadaşlarımın
Sarıgül, halkçı, Sarıgül, halkçı, Sarıgül, halkçı.
Burada bulunan siz değerli arkadaşlarımın, aferin Emine, siz değerli arkadaşlarımın haklarını, hukuklarını inşallah sonuna kadar koruyacağım. Ama bu meydanda bulunmayan AK Parti'ye oy verenlerin de haklarını, hukuklarını koruyacağım. Hiçbir zaman sevgili kardeşlerim, hiçbir zaman ve hiçbir zaman ötekim olmayacak. Bana oy veren yurttaşlarım bir tek gün ama bir tek gün oy verdikleri için pişman olmayacaklar. Ama inanın ki çok çalışacağım. Oy vermeyen yurttaşlarımız da en fazla 6 ay sonra diyecekler ki keşke Sarıgül'e oy verseymiş.
Bugünkü iktidar,
Çalışa çalışa kazanacağız. Çalışa çalışa kazanacağız. Çalışa kazanacağız.
sevgili kardeşlerim, Bugünkü iktidar diyor ki bana yurttaşlarımın %50'si lazım, gerisi ne yaparsa yapsın. Bugünkü iktidar diyor ki ben %50'yi evde tutamıyorum. Onlar dışarı çıkarsa ne olur? Allah korusun kardeş kavgası olur. Türkiye'nin kardeş kavgasına sürüklemeye kimsenin hakkı yok. Bir ülkeyi yönetenler yönettikleri toplumda dost olmuyorlarsa, bir ülkeyi yönetenler yönettikleri topluma şefkatli bir şekilde davranmıyorlarsa, şunu unutmayın ki, hükümdar adil değilse kanun çıksa ne olur, çıkmasa. Ve İstanbul'da
Nerede? Biz oradayız. Sarıgül nerede? Biz oradayız. Sarıgül nerede? Biz oradayız.
Sevgili kardeşlerim, Sarıgül hakkın yanında, Sarıgül hukukun yanında, Sarıgül insan haklarının yanında, Sarıgül özgürlüğün yanında, Sarıgül barışın yanında. Sarıgül diyor ki başı kapalı da benim, başı açık da benim. Sarıgül diyor ki Polonezköy'e selam verip selamları almaya geldim. Bereketli sofraları kurmaya geldim. Büyüklerimizin hayır duasını almaya geldim. Renkli halaylarda Türkiye, Türkiye diye coşmaya geldim. Kardeşlerim, zamanımız dar. Daha sonra onların hepsini planlayacağız. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizde bütün muhtarlarıma sesleniyorum. Muhtarlarımız demokrasinin ilk basamağıdır. Muhtarlarımız her evde dert mi var, et mi var, onu en iyi şekilde bilirler. Önümüzdeki hafta bütün muhtarlarımızla toplantı yapacağım. Bütün muhtarlarımızla beraber olacağım. Polonezköy'de de, İstanbul'umuzun bütün mahallelerinde de demokrasinin ilk basamağı olan muhtarlarımızla el ele, kol kola, omuz omuza çalışacağım. Bütün ilçe belediye başkanı arkadaşlarımla toplantılarımızı yapıyorum. Muhtarlarımız olmadan belediye meclisleri toplanmaz. Ben de muhtarlarımızla kendileriyle pazar günü buluşacağım. Bütün İstanbul'daki muhtarlarımla beraber olacağım.
Şişli bölgesinde bütün muhtarlıklarımızı yeniden yaptık. Muhtarlıklarımızın bir toplantı salonları var. Muhtarlıklarımızın özel yardımcıları var. Bu özel yardımcılarının bütün çalışmaları bizim tarafımızdan yapılır. Ama bu yardımcının kim olacağına ben karar vermem. Muhtar arkadaşımız karar verir. Ve bu bütün muhtarlıklar tamamen teknolojiyle donatılmış vaziyette. Çünkü bunu yaparken de bir gerçeği şu: demokrasinin ilk basamağı muhtarlarımızdır. Köyde bir cenaze olursa Allah gecinden versin, hemen muhtarımıza ulaşırsınız. Bir hasta varsa muhtarımıza ulaşırsınız. Köyde iki kişi birbiriyle kavga etmişse muhtarımıza ulaşırsınız. Peki muhtarımıza ulaştınız. Büyükşehir'in imkanları yoksa muhtarımız ne yapacak? Muhtarımız almış olduğu 3 kuruş rakamla bir kahveye girse, çay ısmarlasa çay biter. Muhtarımız bir düğüne gitse o düğünde bekliyor mahalle ki muhtarımız geldi. Peki devamla muhtarımız nasıl oynayacak? Nasıl toparlayacak? Ben gerçekten bilmenizi istiyorum. Bütün muhtarlarımızla beraber çalışacağım. Bu benim samimi isteğimdir. Samimi diyaloğumdur. Bakın bir şey söyleyeyim. Milletvekillerimiz, bakanlarımız, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz yeteri kadar vatandaşa ulaşamaz. Ama muhtarlarımız her gün vatandaşımızla beraberdir. Ama muhtarlarımızın olanaklarını, imkanlarını muhteşem bir noktaya taşıyacağım. Bu benim Büyükşehir Başkanı olarak taahhüdümdür ve bütün muhtarlarımızla önümüzdeki pazar günü bir toplantıyı süper bir şekilde yapacağız.
Sarıgül, çare, Sarıgül, çare, Sarıgül, çare, Sarıgül, çare, Sarıgül, çare.